Merhaba, hoş geldin. Ben Önder, umarım çok iyisindir. Biliyorsun geçtiğimiz haftalarda yeni bir kitaba başladım. Why Love Matters isimli kitap. Sevgi neden önemli? Çok önemli. Bebeğin hayatını ne kadar etkilediğini, özellikle beyin gelişimi, özellikle sinir sistemi vesairesi çok ciddi etkilediğini ve bebeğin özellikle ilk 3 yılının çok önemli olduğunu anlatıyor kitap ve beyin gelişimine özellikle bir bölüm ayırmış. Daha önce beyinden bahsettim, nasıl bir yapılanması olduğundan vesaire ama burada biraz daha bebeğin beyninin gelişimini anlatarak aslında ne kadar o etkileşime, sosyal etkileşime muhtaç olduğunu, gelişme, beyninin gelişimi için ve anne babayla olan ilişkisinin ne kadar kıymetli olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum bu sayede. Ve geçen hafta kaldığım yerden devam edeyim. İşte bebeğin beyninde işte özellikle hoş, güzel, sevecen etkileşimler anne baba ile bebek arasındaki özel kucağına aldığında, onunla ilgilendiğinde, göz hizasında olmak kaydıyla tabii ki de ona yakın bir noktada bebeğin aslında gen ifadelerini vesairelerini hepsini değiştirebildiğini olumlu anlamda ve daha psikolojik dayanıklılığını da hatta geliştirdiğini söyledim. Ve burada da bu deneyimlerin çok önemli olduğunu ve bunların çok mutluluk hormonları salgılaması neden olduğunu ve bunun da işte glikoz ve insülin salgılamasını ve bu salgının da salgılamanın da ve prefrontal korteksin özellikle gelişimine yardımcı olduğunu söyledim. Şimdi buradan diyor ki 6 ile 12 arasında bir önceki bölümde söyledim. Çok ciddi bir sinaptik bağlantılar, özellikle prefrontal kortekste çok ciddi bir sinaptik bağlantı şeyi oluşur diyor. Artışı oluşur diyor. Ve özellikle bunun olmasını sağlayan şey de keyif veren, çocuğa haz veren ilişkileri ve etkileşimleri kurmuş olmasına bağlıdır diyor bakım verenleri tarafından. Ve bunun ne kadar fazlaysa o kadar da çok beyin hızlı bir şekilde bu sinaptik ağları, bağlantıları kurar diyor. Ve tabii ki de bu bağlanmayı da, bağlanma ilişkilerinde doğrudan etkiliyor. Doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla bu önemli. Ve ilk yılın sonunda diyor bu çocuğu dünyaya hazırlayan, işte ilk doğduğunda zaten bir hayatta kalma mekanizmasıyla doğduğundan bahsettim. Beyin sapıyla bağlantılı olarak. Ve bu hazırlık devresi birinci yılın sonunda sona erer diyor. Artık diyor <clears throat> başka insanlarla iletişim kurabilecek noktaya gelir diyor tamamen. Ve dolayısıyla da bu sosyal bağları kuracak noktadadır. Ve bu dönemde diyor şunu söylüyor. Görsel ve işitsel özellikle bölgeler gelişir ve zaman mekan algısı artar. Ve bunu da özellikle beynin o ilgili bölümlerini kullandıkça bunu geliştirir diyor. Ve burada da hep Hebb's Principle kuralından bahsetmiş. Ne kadar çok şeyler, nöronlar şey yaparsa, Birlikte ateşlenirse o kadar çok bağlanırlar diyor. Dolayısıyla tekrarın çok önemli olduğunu söylüyor ve burada yine budamadan bahsediyor. Çok fazla olduğu için o dönemde özellikle ilk yıl içerisinde bebeğin çok fazla şeyi var. Sinaptik bağlantıların oluştuğu nöral ağlar, nöral yolakları var ve bunları bir yerden sonra kullanmadığı zaman ilgili bölümleri davranışlar yoluyla özellikle tekrar etmediği zaman belli davranışlar bunlar artık hale geliyor ve budanıyor. Böyle bir durum var ve en önemli, en çok kullanılan, en çok tekrar edilen davranışların oluşturduğu yerleşik nöral ağlar güçlü kalıyor. Ve beyni de bunlar şekillendiriyor. Ve belli bir patern oluşuyor. Ve bilinç dışında bilinçsiz bir şekilde paternler beyinde kaydediliyor ve bunlar otomatik olarak kullanılmaya başlanıyor bir yerden sonra ve hayatımızda da zaten bu otomatik kararlar etkiliyor. Otomatik davranışlar etkiliyor. Dolayısıyla ne kadar keyif verici, haz verici ilişki kurarsa anne baba çocuğuyla, bebeğiyle daha doğrusu, o kadar güzel nöral ağlar oluşacaktır beyninde diyebiliriz. Ve zamanla da bebeğin beyni diyor, deneyimlerini insanlarla olan kategorize etmeye başlar. Ve asıl ortak olan özellikleri üzerinden bunu becerir diyor. Eğer baba sürekli evde bağırıyorsa her akşam, kapıları vuruyorsa, bebek bunu böyle algılayacak, hayatında böyle görmeye başlayacak ve diğer babaların da böyle davrandığını zannedecektir diyor. Dolayısıyla veya iyi şeyler yaparsa, hemen ağladığında kucağına alan veya ona ilgi şefkat gösteriyorsa da diğer babaları, anneleri böyle algılayacak diyor. Özellikle şeyden bahsetmiş, çok enteresan. Bebek bezi değiştirme meselesi. Eğer bebek bezi değiştirirken diyor, sen eğer tiksindiğini, iğrendiğini çocuğa surat ifadelerinde falan gösterirsen diyor, bunun yani bakım almanın, ona bakım verilmesinin aslında iğrenç bir şey, tiksindirici bir şey olduğunu hisseder diyor. Ve dolayısıyla kendi benliğinin başkaları için aslında rahatsızlık verici olduğu algısına sahip olur diyor. Ve bunlar tekrarlandığı zaman düşünsene, her bebek bezini değiştirdiğinde anne ya da baba sürekli uf puf falan deyip o kokudan rahatsız oldukça bebek bunu alıyor, kopyalıyor. Diyor ki ya ben demek ki şey değilim, bakım verilmesi hoş bir canlı değilim diyor ve bunu beyninde bir şey oluşturuyor işte burada. Bir strüktür oluşturuyor bu anlamda. Ve işte bunlarla da kendilik algısını aslında yaratmaya başlıyor.
Bunlar çok önemli. Özellikle işte içsel temsili oluşmaya başlıyor bir zaman sonra ve işte o özellikle gördüğü şeylerin, surat ifadelerinin ve anne babanın, arzu nesnesi olan annenin ve işte bakım veren, şey yapan, aynı zamanda ilgilenen babanın içsel temsilini oluşturuyor. Yani onunla ilgili onu bir şeye oturtuyor. Belli bir imge oluşturuyor onunla ilgili ve o imgeyle artık o olmadığı zaman bile, biliyorsun daha önceki bölümlerde ailede ayrışma ile ilgili bölümlerde bahsetmiştim. O imge sayesinde hayatta kalabiliyor. Tek başına kaldığı zamanlarda o içsel temsili imge onu yaşamda tutuyor. Bu da anne babayla olan yakın ilişkisine bağlı. Eğer sürekli bir iğrenme ve red varsa çocuğun aileyle ilgili, anne babayla ilgili içsel temsili de olumsuz oluyor. Dolayısıyla hayatı da özellikle ebeveynlikle ilgili veya anne babalıkla ilgili ve kendisiyle ilgili çok da şey bakmıyor. Parlak bir şekilde bakmıyor. Çok da mutlu bir şekilde bakmıyor. Dolayısıyla burada şeyden bahsetmiş yine. Prefrontal korteksin beynin bütün organizmanın genel geçer durumunu değerlendirdiği ve ihtiyaçların gerçekten gerçek ihtiyaçların neler olduğunu tespit ettiğini burada söylemiş. Ve dahili subkortikal duygusal sistemlerle de ve aynı zamanda deneyim, duyularla ilgili bilgi noktasında dışarıdan alınan özellikle dış hayattan bunların hepsine şey yapar diyor. Yakından algılar ve bunlar üzerine projeksiyonlar geliştirir. Nasıl davranacağını belirler insanın. Dolayısıyla burada da prefrontal korteksin çok önemli olduğundan yine bahsetmiş. Dediğim gibi güçlü imgesel şeyler çok, bebeğin hayatında çok önemli. Evet, bunları gitgide gelişiyor. Ondan sonra diyor ki şurada önemli bir şey. Kortizol çok önemli. Sonraki bölümde kortizolu anlatacağım. Kortizol nedir? Ne kadar önemlidir hayatımızda? Biraz da burada açıkçası bu bölümde de bir kısa bir şey geçmiş. Bir anlatı var bu anlamda. Diyor ki bir kere diyor ki öz düzenlemenin çok önemlidir diyor. Bakım veren fiziksel olarak, duygusal olarak ondan izole olup olmaması eğer değilse çocuğun öz düzenleme kabiliyeti gelişir. Dolayısıyla şunu söylüyor. Bir küçük çocuk, bebek bir yetişkinin duygusal anlamda şey olmasını, hazır ve nazır olmasına ihtiyacı vardır. Ve bunun da en önemli getirisi bebek açısından, küçük çocuk açısından kendi durumlarını, içsel durumlarını regüle düzenlemesini sağlar diyor.
Dolayısıyla ayrılık dönemlerinde de başa çıkma şeyi de artar diyor bu sayede diyor. Aksi halde diyor uzak, duygusal anlamda uzak olan ebeveynler çocuğun aslında kendiliğinden de benliğinden de uzaklaşmasına ve düzensizleşmesine neden olur diyor. Ve dolayısıyla eğer bir bakan var, veren varsa ve onunla bir şekilde ilgileniyorsa, sevgi hissetmese bile bebek sakin kalabiliyor. Bunu bir hemşire okulunda aslında çalışması yapılmış ve kortizol seviyeleri de yükselmiyor bu anlamda. Ama eğer böyle bir bakım veren yoksa, ona belli bir şekilde ilgilenen bir bakım veren yoksa o zaman çocuk strese giriyor diyor. Ama diyor bir yandan da diyor buna karşın diyor küçük çocuğun, bebeğin belli bir miktar kortizola da ihtiyacı var. Bu da özellikle belli bir dönemi atlatmasını sağlayan bir şey diyor. Artan kortizol seviyesi bu anlamda diyor nöroadrenalin bağlantılarının gelişmesine yardımcı olur. Bu da prefrontal korteksin gelişimine katkı sağlar diyor. Ve bu nöroadrenalinin orbitofrontal korteksin de olgunlaşmasını çocukluk döneminde sağlar diyor. Bu da işte kan akışının ilgili bölgeye artarak gitmesine ve bazı özellikle hipotalamusta bu özellikle stres tepki döngüsünün en önemli kısımlarından biri talamus, hipotalamus bölümleri beynin bunlarla bağlantılar kuruyor ve bu da parasempatik sistemi doğrudan şekillendiriyor. Ve parasempatik sempatik sinir sistemi de şunu söylüyor. Büyüyen çocuk için hayatidir. Çünkü diyor ki yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlayıp durması ve bundan davranışlarından özellikle kabul edilmeyen davranışlarından geri durması, bunları değiştirmesi için parasempatik sinir sisteminin de özellikle engelleyici, durdurucu şeyinin özelliklerinin devreye girmesi gerekiyor diyor. Bunu yapmalıyım, bunu yapmamalıyım. Bunun için mutlak olarak belli bir şey gerekir. Kortizol seviyesi olması gerekiyor. Ve dolayısıyla burada işte şeylerden bahsediyor. Onaylamayan ve reddeden bakışların bir anda sempatik sinir sisteminin uyarılmasına neden olduğunu sebep oluyor. İşte utançta da yine aynı şekilde filan. Bunları genel olarak burada anlatıyor. Ama şunu bilmek önemliydi bence. Kortizol stres hormonu fakat faydalı da olabiliyor. Bebeğin özellikle beyni gelişimi için çok önemli. Bunlar da yine dediğim gibi ekstra bilgiler olsun sana. Sonra işte konuşma dönemi başlıyor. Artık konuşma başladığında da tabii ki de işte görsel, imgesel dünyası de işitsel bir dünyada hakimiyeti altına girmeye başlıyor. Ve Bu orbitofrontal korteksin gelişmesiyle diyor, duyguları bir şekilde işte yönetebilmesi, sağ ve sol beyinlerinin, özellikle orbitofrontal korteksin sağ ve sol kısımlarının daha birlikte çalışmasına yardımcı oluyor ve duyguların yönetimi ve ifade edilmesini de kolaylaştırıyor bu diyor. Ve yeni bazı alanlar oluşmaya başlar diyor konuştukça diyor ve beynin ön kısımları özellikle işte yine amigdalayı ve hipotalamusu çevreleyen anterior cingulate denen bölüm, cingulate denen bölüm gelişiyor. Ve bu duygulara bizim dikkatimizi vermemizi sağlıyor. Dolayısıyla duygularımızla bir şekilde uyumlu olabilmemizi ve kontrol etmemizi, stres hissederken bu stresi kontrol etmemizi sağlıyor. Ve ondan sonra da dorsolateral prefrontal korteks geliştiğini söylüyor. İşte bütün bunlar da diyor ki düşüncelerin ve duyguların üzerinde düşünmeye başladığın zamandır diyor. Ve bu sayede diyor artık diyor şeyleri, anıları ve düşünceleri aklında tutmaya, hafızanda tutmaya başlayabilir ve bunlar arasında karşılaştırma yapabilir ve plan yapabilirsin. Bu bölüm geliştiği için bu işleyen hafıza aslında olduğu geliştiği nokta dorsolateral prefrontal korteksin gelişmesi ve buradan da işte esneklikler, yaşamla ilgili alacağın kararlarda doğru kararı almak, o tecrübeye uygun kararı verilmek gibi bir takım artılar sağlıyor. Ve bütün bunların hepsini ikinci yılda başarmaya başlıyor. Ve bu gelişmeler sayesinde de bu bahsettiğim özelliklere kavuşuyor. Duygular çok çok önemli işte görüyorsun. Bunları nasıl ifade ettiğin, nasıl dokunduğun, nasıl hissettiğin şeyde özellikle sana söylenen şeyler karşısında bunları bedende özel hisler olarak bunları algılayabilip algılayamadığın, bunların hepsi çok önemli. Ve çocuğun duygusal durumunu da doğrudan belirleyen anne babayla olan etkileşimler dediğim gibi. Ve diyor ki bu çocuk, bebek konuşma evresine geçtiğinde anne babanın bebeğiyle konuşması gerekir diyor. Ne kadar çok konuşur, ne kadar çok özellikle duygularından bahsederse, nasıl hissettiğinden bahsederse çocuğun duygusal düzenleyici sistemleri de o denli gelişir diyor. Ama eğer duygular konuşulmaz, sadece günü kurtaran konuşmalar yapılırsa bu gelişme sağlanamaz diyor. Duygusal anlamda çocuk da kendisini ifade etmeyi, duygularını anlamayı başaramaz. Ben bu noktada kendimi eleştiriyorum. Çünkü ben duygularımın farkında değildim. İşte yaşadığım travmalardan dolayı falan. Ben bunu 40'lı yaşların başında fark ettim ve kendi kızım da bayağı bir büyümüştü. Dolayısıyla ben işte bu ilk yıllar, ilk 3 yıl vesaire o dönemler bu bilgilere sahip değildim. 2007 yılları falan. Çok fazla Nörobilim kitapları falan okumuyordum. Nörobilimsel kitapları. Dolayısıyla bunları bilmiyordum. İşte bunları bilmemek ne kadar iyi bir ebeveyn olmaya çalışsan da zamanında yine eksik bırakacağım bazı şeylere neden oluyor. Bunlardan dolayı kendimi suçlamıyorum ya da bundan dolayı utanmıyorum ama keşke bilseydim diyorum. O yüzden bu bilgiler hani dinlediğinde belki biraz sıkıcı da gelebilir ama değil işte. Bunları anlamaya çalışmak, yani bir bağlantı kurabilmek. Bu verdiğim bilgilerle evet işte dorsolateral prefrontal korteksi bilsem ne olur, bilmesem ne olur diyeceksin. Ama işte bunların her birinin bebeğin beyninin gelişiminde çok önemli katkısı var. Nasıl bir bebeği gelişiyor? İşte sen dışarıdan görüyorsun. En görünmeyen organımız neresi? Beynimiz hiçbir zaman hani göremiyoruz bunu. Dolayısıyla görmediğin şeyle ilgili de yatırım yapmıyorsun. Bir şekilde onu anlayamıyorsun da. Bunlarla ilgili işte SPECT denen bir şey var. Daniel Amen'ın hep bahsettiği ve uyguladığı yıllardır, 91'den beri galiba. Ve o beyin görüntülemeleri makinalarla beyni görmemiz bizim aslında beyne önem vermemizi sağlıyor. Dolayısıyla görsel, insan görseldir işitselden fazla aslında. Bence kendi adıma da öyleyim ben açıkçası. Ve dolayısıyla işte yani çocuğun bu geri bildirim sistemi, bundan bahsettim bir önceki, iki önceki bölümde. Geri bildirim sisteminin gelişmesi ve yaşadıklarını söyledikleri üzerine düşünmeye başlaması da bu anne babanın duygularına özellikle bahsetmesiyle mümkün oluyor. Bunlar ne kadar önemli yani inanılmaz. Oy, oy. Vallahi öyle. Sonra bu başka bölümlerden de yine bahsetmiş. Hipokampüsten bahsetmiş. Beynin hipokampüs sadece şey değil. Bu arada onu da öğrenmiş oldum bu kitabı okuduğumda. Yani hipokampüs hafıza ile ilgilidir falan ama hayır, aynı zamanda da strese girdiğimizde stresin aslında geçtiğini ve artık normale dönebileceğimizin bilgisini de veren aslında beyin bölgesi hipokampüs çok kıymetli. O yüzden onu bu anlamda da stres tepkileri anlamında da özellikle bilmemizde fayda var. Birkaç not almışım burada. Bedende hissettiğin duygulanımların farkına var ve bunları dikkatli bir şekilde dile getir. Ve bu sayede de sağ beyni sol beyinle olan ilişkisini kurabilirsin diyor. Hissettiğin şeylerle. Yani sağ beyin daha duygusal, sol beyin daha analitik, ardışık, lineer bir şeyde yaşarken şeyse daha gestalt, yani daha bütünsel, bütüncül bir dünyayı, büyük resmi görmemizi sağlıyor sol beyin. Pardon, sağ beyin. Dolayısıyla da bunda sağ beyin, sol beyin arasında farklardan da bahsetmiş bu kitapta. Ben onları çok bahsetmeyebilirim. Ve burada da dolayısıyla duyguları diyor anlatabilmek, bunlardan bahsedebilmek diyor sağ ve sol beynin birbiriyle Etkileşim içine girmesini sağlar ve bunun gelişmesini sağlar diyor. Dolayısıyla yine bak duygular ne kadar önemli. Yani biz her iki beyni dengeli bir şekilde kullanabiliyor isek yaşamımızda çok çok büyük farklar yaratabiliriz. Ve burada da yani özellikle bunun altını çizmek gerekir. Sağ beynin gücüne inanmak da lazım. Çok analitik olmak da belki doğru değil bazen o yüzden. Dolayısıyla ben bizim toplumda bu bölüme son vermeden önce bizim toplumda maalesef sol beyni gelişkin insanlar, analitik insanlar çoğunlukla, rasyonel olduklarını zanneden analitik insanlar aslında daha çok duygularıyla karar veriyorlar. Bilinç dışında hareket ediyorlar hepimiz gibi. Dolayısıyla bunları ayırmak, böyle ikiye ayırmak da belki doğru değil ama beynin eğer sağlıklı çalışmasını istiyorsak her iki beyin kısmının aslında korelasyon içinde olması gerekiyor. Bunu sağlayan da <clears throat> bu kitaptan öğrendiğim bilgi ışığında duygulardan bahsetmek. <clears throat> O duyuların hissettiğimiz, beş duyumuzla hissettiğimiz her şeyin farkına varabilmek, bedendeki tepkimesini, psikosomatik belirtileri anlayabilmek bizim açımızdan özellikle psikolojik bazlı olan şeyleri, beden hislerini farkına varabilmek bizi çok farklı bir noktaya taşır, çıta atlatır. O yüzden de sevmek çok önemli, etkileşim çok önemli. Anne babanın bebeğiyle olan olumlu etkileşim çok önemli. Kendisini düzenleyemeyen, çok çabuk öfkelenen, hiddetlenen, duygusal anlamda gerçekten zafiyetler sergileyen insanların bebek sahibi olmadan önce tüm bunların hepsini çok iyi düşünmesi gerekir. Bu kitaptaki bu bölümlerden bahsetmemin nedeni de biraz da bunu aslında farkındalığını yaratmak. Zaten bütün bölümlerde bunu sağlamaya çalışıyorum. Sonraki bölümde kortizoldan biraz daha fazla bahsedeceğiz. Özellikle stresli beyinden bahsedeceğiz. Burada aslında işte stres sürecini biraz anlatmış yine. Ama ben burada bunu özetlemeye çalışacağım. Kısa tutacağım. Ve bir şeyden daha bahsedeceğim ondan sonra. Duyguları saklayan insanların yaşamlarından bahsedeceğim. Çünkü çok fazla sağlıklı öfkesini çocukluğunda, bebekliğinde baskılamak zorunda kalmış. Bağlanmak için otantik özelliklerini baskılamış insanlar var çevremizde. Dünyada da böyle ağırlıklı olarak. Ve bunların neden bu hale geldiklerini de sana biraz anlatacağım. Stresli bir ebeveynin çocuğunu ne kadar stres ettiğini, yüksek ve düşük kortizolun ne anlama geldiğini de bu önümüzdeki bölümde sana söylüyor olacağım. Ve bir yakın ilişkilerle ilgili bölümler çekeceğim. Onunla ilgili de bir kitap okudum daha yeni.
Şimdi ismi gelmedi kadının ismi. Is it Love or Addiction? Yani bu sevgi mi yoksa bağımlılık mı diye isimli bir kitap. Orada da çok önemli şeyler söylüyor. O kitabı bilmiyorum şey yapacak mıyım ama orada birkaç tane bölüm var yine. Onlardan bahsedeceğim. Aşk hayatı ya da romantik yaşam, cinsel yaşamda bu anlamda bağımlılık geliştirebileceğimiz alanlar hepsi. Bunları da iyice belki anlamamız bize faydalı olabilir diye düşünüyorum. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal. Görüşürüz. Bay bay.